Hayatını gizlice yöneten beş bilinçaltı alışkanlık. Beyninizin yüzde doksan beşi kararları siz fark etmeden verir. Hadi, bilinçaltınızın sakladığı sırları ortaya çıkaralım. İnsanları ilk yedi saniyede yargılıyorsunuz. Yüz ifadeleri, ses tonu ve beden dili. Bilinçaltınız bunları anında analiz eder, siz farkına bile varmadan. Müzik kararlarınızı etkiler. Hızlı müzik sizi daha çabuk hareket ettirir. O yüzden mağazalarda genelde tempolu müzik çalar. Renkler ruh halinizi değiştirir. Mavi sakinleştirir, kırmızı iştah açar. Pazarlamacılar bunu yıllardır kullanıyor, siz farkında bile değilsiniz. Kokular derin anıları tetikler. Bir koku, sizi bir anda çocukluğunuza ya da geçmişteki bir kişiye götürebilir. Tekrar, inancı oluşturur. Bir şeyi ne kadar çok duyarsanız, doğru olmasa bile beyniniz onu gerçek sanır. Artık gerçeği biliyorsun. Bilinçaltının gücünü fark etmeye başlayacak mısın? Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.